Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Smart Bey akıllı saat açılımı yapıyoruz. Şimdi başlayalım. Şöyle içinden e, Smart Bey'in e, kullanım şey pardon teşekkür kartı çıkıyor. Sonra kullanım kılavuzu. Sonra saatimizin kendisi çıkıyor. Arkadaşlar ben bununla epey bir uğraştım. Hatta oy, oyun bile var içinde. Sim kartını taktık. E, açtık saati. Bu bana doğum günü hediyesi olarak gelmişti. Benim dört Mayıs'ta doğum günümdü. Böyle bir kutu tasarımı var. Normal. Şuradan şarj kablosu çıkıyor. Arkadaşlar yüksek adaptörlü, e, yüksek voltlu bir adaptör takmayın. Çünkü e, saatinize zarar gelebilir çok olduğu için. Mesela böyle bir tane adap- ad- adaptörüm var benim. beş voltluk. Hızı yüz yüz iki filan. Böyle adaptörleri takarsanız saatiniz hem hızlı hem de zarar gelmeden şarj olacaktır. Şimdi arkadaşlar şu yanda tuşları mevcut. Şöyle kapatma tuşu, arama tuşu ve geri tuşu. Buna kapatma tuşuna üç saniye basılı tutunca S O S gönderiyor kimin telefonuna bağlıysa. Yani acil durum. Şurada bir tane feneri var. Basarak açıyoruz. Şöyle açıldı. Biraz net gelmiyor olabilir. Şöyle şeyi taktık. Sim kartı. Ama şu anda içinde interneti yok. Yani bu Wi-Fi destekleyen bir akıllı saat değil. Bu yüzden Wi-Fi destekleyen bir akıllı saat olmadığı için kartın kendisinin internet olması gerekiyor. Bu yüzden şu anda interneti yok. Birazdan internet yüklemeye götüreceğiz. Bu da bu da yani yükledikten sonra yeniden video göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Şöyle hızlı öğrenme diye bir oyunumuz var. Ben on beş rekor yaptım arkadaşlar. Hiç görünmüyor, pardon. Kamera biraz kötü. Hem o telefoncuya gittikten sonra yeni bir kamera alma ihtimalimiz de var. Şöyle çıkalım. Şu geri tuşu. Hem geri tuşu hem de bir çağrı geldiği zaman buna basarak açabiliyorsunuz. Ondan sonra mikro sohbet var. Şuradan sesli mesaj, sesli, sesli mesaj gönderebiliyorsunuz. Sonra burada feneri var. Burada uyarı veriyor. Lütfen gözünüzü oradan çekin falan diye. Açıyoruz. Şöyle feneri var. Ondan sonra geri yapalım. Altta da bir geri tuşu var. Şurada şöyle uygulaması var bunun bir tane. Şuradaki Q R koda basarak buradaki Q R kodu Oku, okutarak uygulamasını indiriyorsunuz. Şuradan da kayıt kodu var. Durun bir dakika, nerede? Burada da kayıt kodu var. Buradan da işte o uygulamanın içindeki kaydın şeyini yapabiliyorsunuz. Sonra çıkalım. Tuşlama var. Buradan yine hangi şey yararsa öyle var. Bu rehber telefon üstüne bir uygulama yüklüyorsunuz. Ben uygulama yükledim ama ilk başta dediğim gibi Wi-Fi desteklemiyor. Kendi hattın kendi internetiyle oluyor. Bu yüzden hattın kendi kendi interneti yok. Bu da o yüzden şimdi birazdan yüklet yük, yük, yükleyeceğiz. Şöyle kapanmış. Telefon uygulaması saat internete bağlı değilken şey olmuyor, yani açılmıyor. Şöyle bir kamerası var. Çok kötü. Ama yani bir akıllı saatte kamera olması bile tuhaf bir şey. Sonra şöyle bir foto çekelim. Şöyle çekelim. Ses çok güzel. Şimdi bakın arkadaşlar. Burada galeri var. Buradan isterseniz o uygulama hattın kendi interneti varsa uygulamadan gönderebiliyorsunuz. Sildim, boş diyor. İşte saatimiz böyleydi arkadaşlar. Arkasında şurada bir tane tırnak var. Şurada hoparlörü var. Burada da bir tane hoparlörü var. Pardon. Ee, burada da bir tane hoparlörü var. Burada da bir tane hoparlörü var. Şurada tırnağı var. Buradaki tırnağını açıyorsunuz. Burada batarya var. Dikkatli olun, bataryanın kabloları hassas, kopabilir. Burada sim kart yeri var. Bunu kendimize çekip açıyoruz. Ondan sonra sim kartı içine yerleştirip bataryayı kapatıp şuradaki mikrofon var şurada. Onun deliği de şurada. Şöyle denk gelecek şekilde oradaki mikrofon deliğine kapatıyorsunuz arkadaşlar. İyice kapandığından emin olun. Her yanına böyle bastırın. Ondan sonra işte e, güzel bir saat yani, şey olmasına rağmen böyle en çok satılan buydu. E, kamerası kötü ama yani bir akıllı saatte kamera olması bile tuhaf bir şey. Yani bir de kamerası bırakın da kötü olsun yani. Şöyle rehber filan. İşte böyle arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle hala inceleme şey, videoları gelsin istiyorsanız yorumlara yorumlara yardırın.
E, internetini yükledikten sonra kartın sizinle biraz annemi filan arayacağım telefondan. Yani saatten. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.